Herkese merhaba. İleri yaşlardaki kadınlarda tüp bebek tedavisinin başarı oranları hep merak edilen sorular arasında ve bizim aslında ileri yaştan kastımız kırk yaş üstü kadınlar. Neden? kırk yaş üstünde yumurta sayımız oldukça azalıyor. Yumurtaların döllenme kabiliyeti oldukça azalıyor ve döllenme kabiliyeti olsa dahi yumurta kalitesi azaldığından burada özürlü, kromozomal problemi olan sağlıksız bebekleri elde etme şansımız artıyor. Bu nedenle birinci problemimiz öncelikle gebe kalma ile ilgili sorunlar. İkincisi ise oluşturmuş olduğumuz embriyolardaki sağlıksız embriyoların sayısının fazla olması. Aslına baktığımız zaman ileri yaştaki kadınlara her zaman artık çok geç kaldın, senin tedavi gibi şansın yok demiyoruz. Tam tersine bizim laboratuvar ortamında dölleme yapıp bu embriyoları sağlıklı olanlarını seçip verdiğimiz zaman çok yüksek oranlarda gebelikler elde edebiliyoruz ve bu hastalarımızın da sağlıklı doğum yapmalarını sağlayabiliyoruz. Sağlıklı günler dilerim.